Bas, geri kapat, geri aç.
Kontak buradaydı değil mi Father?
Yok, bagajda.
İyi o zaman ineyim baba ben.
Saçına egzoz borusuyla fön çektiğim kontak elinin altında ya. Bas gaza.
Bas gaza darling, bas gaza.
Kapa çeneni Cedric, ablanın dikkatini dağıtıyorsun. Bak Jennifer, alışveriş mağazasını gezdiğin gibi yavaş yavaş debriyajdan ayağını çekeceksin. Sonra indirimi görmüş gibi basacaksın gaza.
Keşke otomatik vites bir araba alsaydım Father.
Fondöten taksitin bitince yeni bir arabanın taksisine başlarız, merak etme. Hadi kaldır şu lanet arabayı.
Tamam baba, sakinleş tamam.
Senin kaldıracağın arabanın da avradının canı cehenneme, senin de canı cehenneme.
Bağırma bana Father, sonuçta kaldırdım arabayı.
Sen kaldırdın ama bu lanet araba bunu kaldırabilir mi? Yedi kuşaktır bizi taşıyor bu araba.
Çocuklar arabamın üzerine geliyor Father.
Geri zekalı, sen onların üzerine gidiyorsun. Kornaya bas çabuk.
Ezme bizi, ezme bizi.
Defolun siz de, başka yerde Pokemon Go oynayın. Lanet olsun Jennifer, niye taşların ortasından gidiyorsun? Sebebi neydi ki şimdi yani bunun?
Aa, Richard enişte değil mi bu?
Kornaya bas, kornaya bas, adamı ezeceksin.
İyi de onun kulakları duymuyor ki Father.
O zaman frene bas, ebesinin lastiğini patlat.